Olsun, bir 90 artı toty. Oo! Oha! Oha, bu nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl oldu lan? Oha lan, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl oluyor bu kadar? Abi bu nasıl oluyor? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biraz farklı bir şeyler yapacağız. Evet, bu takaslarda gerçekten muazzam paketlerimiz var tabii ki de. Ve biz de sürekli paket açıp duruyoruz abi. Her gün paket açalım, paket açalım, paket açalım. Bugün ama bir içerikle paket açacağız. Yani bir içerik oluşturup o içeriğin üzerinden bir paket açılımı yapacağız. Tam 4 tane cezam var. İki hesaba birden 2 tane 89-97 ve 3 tane de 87-97, yani toplamda 9 paket 87-97, 6 pakette 89-97'den açacağız. 15 paket birden açacağız. Şu an cezalara uygun olan paketler olarak bunları gösteriyorum. Ve en az bir tane bile 94 artı çıkartamazsak çıkardığımız en iyi oyuncuyu silmek zorundayız. Eğer en az 5 tane 90'ın üzerinde toty çıkartamazsak çıkardığımız toty dışındaki en iyi oyuncuyu silmek zorundayız. En az bir tane artı 93 çıkartamazsam 3 hesabımdan birindeki kadromdaki en iyi oyuncuyu silmek zorundayım. Ve bu hesaba da çark karar verecek. Yani mesela 97 Völler silinebilir veya başka bir oyuncu silinebilir veya bu kadrodan da 95'lik bir oyuncu silinebilir arkadaşlar. 3 tane cezamız vardı. Hadi bir tanesi de benim ödülüm olsun cezalardan biri. Sizin cezanız olsun. Aslında sizin de ödülünüz. Çünkü siz like attığınız zaman biz coşuyoruz. Ve şöyle bir şey söylüyorum arkadaşlar. Eğer 92 artı çıkartırsam sizler de bu videoya like atıyorsunuz. 92 ve üzeri çıkartırsam senin görevinde, eğer like atmadıysan tabii, like attıysan eyvallah çok sağ ol. Atmadıysan hala 92 artı çıkardığımda like'ını atıyorsun. Sizin göreviniz de bu abi. Ben bütün görevlerimi yapacağım. Sizler de yapın. Çok eğlenceli olacak. Bence çok daha eğlenceli bir hale getirdik. Ve arkadaşlar şimdi dünkü video 16.900 izlenmede 1287 beğeni almış. Çok güzel, gayet iyi arkadaşlar. Olabilir, öyle çok büyük önemli bir içerik değildi ama bu video gibi böyle içerikler, böyle işin içine heyecan katan güzel düşünülmüş içerikler istiyorsanız bu videoya like atın, ben de göreyim. O şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde videolar arkadaşlar, kadro kurma videoları, gen yükseltme videoları için de like'larınızı atın. Bu videoda onlar çok önemli. Coşun abi, 16.000 izlenmede bu video 2000, 3000, 4000, 5000 bile olur yani. Yine yorumlarınız gerçekten harika ötesi arkadaşlar. Yani mükemmel yorumlarınız devam ediyor ve bugün umarım şanslı oluruz. Bugün bakalım ne olacak. Bir tane bile 92 artı çıkartamazsam arkadaşlar çok üzüleceğim. Gerçekten cezalarda neler olacak göreceğiz. Bu videoda yorumlarınızı yazabilirsiniz. 250 bin, yani çeyrek milyon aboneye doğru gidiyoruz. Şu an 240 bin aboneye geçmiş durumdayız arkadaşlar. Siz de abone olup aramıza katılıp 250 bin yolunda hem destek olabilirsiniz hem de kendiniz için çok güzel bir şey yapabilirsiniz. Bu kanaldaki videoları izlemek için, izlemeye devam etmek için bence abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Hadi o zaman sizlerle beraber ilk hesabımızdan başlıyoruz. Arkadaşlar görevlerimiz, cezalarımız var. En az 94 artı çıkartıp hiçbir ceza yemek istemiyoruz.
Bakalım neler yaşayacağız. 3 tane cezamız var. Bir tane de sizin göreviniz var arkadaşlar. Haydi bakalım. İlk paket olarak 87-97 ile başlayacağım arkadaşlar ben. Ve bakalım bugün neler yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. 86'lık 2 tane de oyuncu bastık. 81'lik oyuncularımızı da veriyoruz. Ve 70 artı oyuncularımızı da görmüş olduğunuz gibi burada açtık bakalım. Şimdiden bir 93-94 çıkarsa bütün görevler tamamlanabilir. Haydi hocam gelsin mi bir şeyler? Toty de gelmesi çok önemli abi. 90 artı Toty çok önemli. 5 tane 90 artı Toty çıkarmamız lazım. Ve biraz zor. Gerçekten biraz zor. 87 çıktı. En iyi 87 mi çıktı? Oo çok kötü. İlk paket bomboş çıktı arkadaşlar. İlk paket bomboş çıktı. Biraz toparlanmamız lazım. Vallahi billahi cezalara doğru gidiyoruz. Hala da 92 artı çıkartamadık arkadaşlar. Ve hala abone değilseniz abone olun. Like'larınızı da atın. Göreviniz ama 92 çıkarsa like atmak. Hadi bakalım. Karma versiyon oyuncu çarpı 3 geldi. Hadi Toty de. Oh be, tamam, birinci Toty çıktı. Güzel abi. 92 olursa like de geliyor. 90 santrafor kim lan bu? Abi Osimhen 91 mi? Olsun, Toty çıkardık. Olsun abi, 92 olsa like de geliyordu. 92 yok burada, evet. 91 bir tane Toty çıkardık. Toplam 5 tane çıkarmamız lazım. 4 tane daha çıkarmamız gerekiyor 90 artı Toty. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi EA, haydi EA, göster bize gücünü. Şu 92 çıksın artık. Bu 92 rating artık gelsin. Hadi oğlum EA be. Haydi artık, ne olur, ne olur, ne olur. Bastık arkadaşlar. Ve hadi Toty. İkon abi ya. İkon geldi. İkon görevi olsa sevinirdik şu an. 92 olma ihtimali çok düşük bir ikonun ama olabilir mi? Bakıyoruz. Oh yes, 93! 93 like'ımı alayım, 92 artıyı çıkardım hem de 87 97'lerden. Şu an herkes like atıyor. Arkadaşlar bence katılın siz de, eğlenceli olur. Like'ınızı atın be. Hadi bakalım. Hatta şu an like'ını at. 95 artı çıkarsam da abone değilsen, hiç abone olmayacaksan bile abone ol. Hadi bakalım, böyle de bir görev olsun. Like'ını at abi, kolay kolay çıkmıyor buradan 93. Güzel. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi başka bir hesabıma geçeceğim. Ve 93 artı çıkararak buradaki Völler'in silinmesi bu videoda artık imkansız hale geldi. 93'ün çıkması bayağı iyi olmuş. 92 çıktığı için de like attınız arkadaşlar. Ama Petit şu an silinebilir. Niye silinebilir? Çünkü eğer 5 tane de fazla TOTY çıkartamazsam, yani en az 5 tane TOTY çıkartamazsam, ki birini çıkartabildik sadece bir hesapta ama sadece 3 paket açtık. Eğer çıkartamazsak arkadaşlar en iyi TOTY dışındaki oyuncuyu silmek zorunda kalıyoruz. Bu yüzden böyle bir durumumuz var. O yüzden hadi bakalım bu hesaptan da devam ediyoruz. Ve hadi bakalım şöyle bir 94 artı da çıkarmamız lazım. Çünkü eğer 94 artı çıkartamazsak da çıkan en iyi oyuncuyu silmek zorunda kalacağız. Şimdi buranın oyuncularını sizlerle birlikte ben alıyorum ve geliyorum. Takasımıza geldik arkadaşlar ve şimdi buradan da 87-97'lerimizi açacağız. Ama şöyle bir durum var ki arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle sizlerle birlikte şunu yapmamız lazım bizim.
Toty çıkarmamız lazım. 90 artı Toti'lerin 5 tane olması gerçekten çok önemli. Ne güzel Petit çıkardık. Onun ben hiçbir şekilde silinmesini istemiyorum. Daha yüksek bir şey çıkarsa o da silinmemesi lazım. O yüzden bir 4 tane Toty çıkarmamız lazım. 94 artı da çıkartırsak zaten mis gibi olur. Hadi like'ını at. Coşuyoruz, basıyoruz. Bakalım ne olacak Toty? Demedi. Demedi abi, Toty gelmiyor. Nasıl yapacağız ya? Abi daha toplamda Torreira geldi bu arada ve yanında da hiçbir şey yok abi. 90 artı Toty lazım. Abi bir tane daha ver. Bir tane daha. Bu 3 paketten bir tane daha kesin ver. Bak bir tane. Bak bir taneyi kesin ver diyorum sana, büyük sıkıntı yaşayabiliriz. %100 vermen lazım. Hadi artık. Muroya gel artık oğlum. Hadi bakalım gelsin ne olur, gel artık be. Hadi be. Yes, işte bu kadar be. Fransa Mbappe dersen coşarız. Stoper dedi ama rating kaçmış, 94 değildir abi. Olsun, bir 90 artı Toty. Oo! Oha! Oha, bu nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl oldu lan? Oho! İnanılmaz. Abi sadece 3 tane daha Toty çıkarmamız lazım galiba. Aynen, sadece 3 tane daha Toty çıkarmamız lazım. 95 iken Saliba. Oha! Oha, gel. Gel buraya gel. Arkadaşlar 95 artımızı vurduğumuza göre oyuncu silmeyeceğiz. Ve görevde Toty çıkartamazsak Toty dışındaki en iyi oyuncu silineceği için hala Toty çıkmazsa 93 Petit gidiyor. Yine biz 93 Petit gitmemesi için uğraşacağız. Ve Totiler gelsin ki Toty dışında bir şey gelirse onu silmeyelim abi. Hadi devam ediyoruz. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu, böyle devam. Mükemmel oldu gerçekten. Böyle devam oğlum. Hadi bakalım. 81'likleri basmaya devam. Haydi Yeğit. Bir tane daha verir mi? Oğlum Saliba geldi. Yok artık lan. Manyak oldu. Haydi bakalım kim geliyor? Oha! Kim bu? Hadi oradan, kim lan bu? Oha lan, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl oluyor bu kadar? Abi bu nasıl oluyor? Abi bu nasıl oluyor? Şu an çok fena bir durumdayız. Böyle bir şey yok. Çok dehşet bir challenge. Çok dehşet bir challenge oldu. 96 Marquez geldi, bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Abi bir şey söyleyeceğim. 3 tane Toty çıkmazsa çok kötü durumlara düşeceğiz. 3 tane Toty çıkmazsa çok kötü durumlara düşeceğiz de bu ne? Abi Marquez siliniyor. 3 tane Toty daha çıkartamazsak Marquez silinecek.
Abi ben bir şekilde çıkartırım onları. Ben onları çıkarmadan durmam. Abi ne olur toty. Ne olur toty ver. Oğlum 3 tane 90 artı toty çıkması lazım. Daha çok paket var. Daha çok paket var. Şimdi diğer 87-97'lere gidiyoruz. Burada da 3 tane 87-97 paketini açtıktan sonra 87-97 paketlerini bitiriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, inanılmaz heyecanlıyım. 90 artı Totiler gelmesi gerçekten çok önemli. Yani inanılmaz önemli. Yani böyle bir şey olamaz abi. Bizim pazarda oyuncularımız var mıydı? Biz 81'lik falan oyuncular almış olmamız lazım. Aynen öyle abi. Almışız. Gayet güzel abi. Hemen şimdi ana sayfaya geri dönüyoruz. Bu arada Harry Kane'imizi de satmışız 42 milyona. Gayet güzel. Alalım parasını. Hemen takasımıza dönüyoruz. Abi 90 artı toty sadece. Bu oyuncuları kurtarmak için paket açıyoruz şu anda. Oyuncularımızı kurtarmak için yalnızca ve yalnızca 90 artı toty ver, rahatlayalım. 3 tane çıkması lazım. Daha çok paket var. Hadi oğlum. Hadi oğlum 90 artı toty ne olur. Ne olur 90 artı toty. Marquez silinir çünkü. Marquez silinir. Hadi oğlum. 90 artı toty. Abi vermedi. Arkadaşlar 3 tane toty çıkarmak zorundayız. 3 tane toty çıkarmak zorundayız. 3 tane 90 artı toty'yi nasıl çıkaracağız? 89 veriyor. 90 versene. 90 ver. Oyuncu da istemiyorum. Çıkardım oyuncularımı zaten. Oğlum benim 86'lık oyuncum yok mu? Oo, 87 basacağız. Yapacak bir şey yok. Basacağım vallahi abi. Almamış mıyız biz ya? Ben aldım zannediyorum. Hadi bakalım abi, ne olur toty. Hocam hadi toty. Toty, toty, 90 artı bir toty. Fark etmez kim oldu, 90 da olur ama 90 artı bir toty de. Yes, işte bu kadar be. İki tane daha çıkması lazım şimdi. Brezilya fark etmiyor abi. Hiç ki Marquinhos geliyor galiba. Aynen abi, Marquinhos geliyor. Fark etmez. 90 gel. Çok güzel. 90, 90, 90 güzel. İki tane daha. Son iki tane daha çıkması lazım. Bir tane bu paketten var. 6 tane diğer paketten var artık. 6 tane diğer pakette eşek değilse çıkar arkadaşlar diye düşünüyoruz. Ve 70 artıdan devam ediyoruz. Hadi abi. Şu an bir tane daha verirsen çok rahatlarız. Bir tane daha verirsen çok rahatlarız. Hadi oğlum 90 artı toty geldi mi? Ah be abi gelmedi. İki tane daha çıkarmam lazım. 6 paket var. 6'da 2 çıkarmam lazım. 6'da 2 tane 90 artı çıkması lazım. Hadi geldik buraya. Hadi geldik buraya. Arkadaşlar bu arada 96 ve 95 gen oyuncu üst üste çıktı ya. Gerçekten hileli hesabı çıktı yine. Yani böyle bir şey yok. Gerçekten saçma sapan bir durum. Şimdi 85 artı gen toty diyor, burada verdik. 87 artı gen oyuncu istiyor, onu da verdik. 82'lik istiyor Enes Ünal'larımızı da verdik. Toty. Ne olur abi bir tane Toti'yi çıkar, geriye kalan 5 pakette rahatlayalım. Bir tane lazım olacak geriye kalan 5 pakette. O yüzden toty lazım. 2 tane toty çıkarmak zorundayız. Hadi abi. Hadi 89-97'lere geldik artık. 90 artı toty istiyoruz. 3, 2, 1 bastık. Mavi yol gelir mi? Mavi yol geldi, işte bu kadar. Çok güzel abi. İspanya dedik. Bir tane daha çıkarmamız lazım.
Bir tane daha çıkarmamız lazım. Bu da 90 galiba. Bu da 90. Bir tane daha lazım abi. Hatta yok, bir tane daha lazım abi. 90 artı bir tane daha lazım. Bu hesapta son bir paketimiz var. Abi bak, bir tane daha çıkmazsa 96'lık oyuncumuz silinebilir. Bir tane daha toty mavi yolu gördüğümüz anda tamamız. Bir tane daha toty mavi yol gördüğümüz anda arkadaşlar tamamlanıyor olaylar, bitiyor, mükemmel oluyor. Hadi bakalım abi. 89 97 bastık ve mavi toty mavi yol, işte bu kadar. İşte budur abicim. Mükemmel oldu, harika oldu. Artık iyi oyuncu çıkarmaya çalışabiliriz. Bütün challenge'ları tamamladık ki bu hesapta 2 tane 90 kaleci, 91'de kaleci çıktı. 2 tane çıkardık. Şimdi arkadaşlar bütün challenge'ları tamamladığımıza göre artık paketleri keyifle açıyoruz. Ve iyi bir şey çıkartmaya çalışıyoruz. Haydi EA, göster EA, gel EA. Bu hesap büyülü hesap. Galiba büyülü olan hesap bu arkadaşlar. Tam olarak hatırlayamadım şimdi. Galiba büyülü olan hesaptayız ama. Hadi EA, basacağım, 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 basacağım ama artık gel artık. Paketimiz geldi. Basıyoruz. Sizler de like'ınızı atın. 95'te çıktı, 96'da çıktı. Felaket coştuk. Bir toty daha geliyor. Hadi güzel bir ülke. Abi bu ülke güzel değil. Ben tıkladım ya. Yine 93 ama. Bir like daha gelsin. Bir like daha gelsin. Burada 90 gen toty vermeyelim abi. Bu niye yok bizim totimiz ya? Ha burada çünkü. Burada çünkü güzel. Tamam, bunlar hazır abi burada. Ana sayfaya geri dönüyoruz. Büyülü hesabımızda devam ediyoruz arkadaşlar. Büyülü büyülü. Vallahi büyülü ya bu hesap ya. Ben daha ne diyeyim abi. Büyülü ya bu hesap. Hadi geldik, 87 artıları da açıyoruz. Ve abi hadi bir yüksek daha gelir mi? Oğlum bak 85-97'lerden iki tane üst üste verdiklerine bak. Bir tane daha bir 96'da oğlum, 95 ve 96 çıkardık lan, böyle bir şey yok. Hadi. Abi yapma. Atma şu. Hadi be. Abi yok. Vallahi yok. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu an hala bir tane ihtiyacımız olsaydı bayağı bir gerilmiş olabilirdik. Çünkü son iki paketimiz kaldı. Ve bu iki paketten de toty gelmeyebilir sonuç olarak abi. Az önce gelmedi mesela. Gelmeyebiliyor. Vallahi belli olmaz. Hadi devam ediyoruz ama. Hadi abi EA, senin bu paketlerine ben yerim ama bir hesabı coşturdun. Bir hesaba daha bir güzellik bekliyorum. Bir hesaba daha bir güzellik bekliyorum. Hadi oğlum, güzel bir ülke artık. Güzel bir rating artık. Sane olmaz oğlum. Sane olmaz oğlum. 90 gen toty geldi, güzel. Ve abi bir tane daha paket açıyoruz. Ve arkadaşlar bu totilerin burada sonuna geliyoruz. Görevleri zaten ilk paketlerden bitirdik. Az kala bitirdik. Basacağız ve bakalım ne olacak. Hadi bakalım iyi. Ey gelsin mi bir şeyler?
Baksanıza Totisiz geçiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Çıkmasa biteceğiz ha. Çıkmasa harbi nanayı yiyebilirdik. 89 2 oyuncu verdi abi. Baksanıza yapabiliyor. Böyle şeyler de yapabiliyor. Şimdi ana sayfamıza bakıyoruz arkadaşlar bir. Kulübümüze de bakıyoruz. Bu hesabın kadrosu bu şekilde. Şimdi arkadaşlar diğer bu hesabımıza geliyoruz. Bu hesaba çıkmayan oyuncu kalmadı abi. Donovan, Völler, Marquez, Saliba. Yani abi hesaba para vermeden bedavaya kuruyoruz ya. Bedavaya hesabı kuruyoruz yani, full kurduk abi. Bir de bu hesaba kaleci verirse vallahi diyeceğim ki abi Donovan da satılamaz değil mi? Donovan da satılamaz galiba. Yani Donovan'la, hadi Völler'le Donovan'ın paketleri çok pahalı. Saliba ile Marquez 87-97'den aynı gün içinde bugün çıktı ya. Vallahi gülümsüyor. Hak ediyorsun gülümsemeyi kankam. Yani gerçekten inanılmaz bir şeysin. İnanılmazsın yani, mükemmel bir şeysin sen. Adamsın. Arkadaşlar yani çok güzel oldu her şey. Mükemmel oldu her şey. Bu hesapta satılabilir herhangi bir şey var mı? Bakalım, 200 milyonumuz var. Mascherano'larımız da duruyor. Kullanmadık daha Mascherano'larımızda. <coughs> Satılabilir de hiçbir şeyimiz yok. Yani bu kadar oyuncumuz var. Mascherano'larımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var ama daha fazlasını alabiliyor olacağız daha sonra. 7 de Mascherano'muz var. Yani bu da güzel abi. 7 Mascherano bayağı iyi bizim için. Bakalım neler yapacağız. Coins mi kasarız artık? Gen mi yükseltiriz bilmiyorum yani. Gen de yükseltilebilir. Völler'in, Marquez'in, Saliba'nın yükseltilebilir. Donovan'ın yükseltilmese de Saliba ne kadar abi? William Saliba'yı şöyle bir mesela 98 gen bir Saliba almak istesek ne kadar diye şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir yazalım. 98 gen bir Saliba almak istesek mesela ne kadar ediyor bir bakalım abi. Şöyle bir Will yazdık. 51 milyon kendisi ve 98'lik hali 85 milyon abi. Yaparız mesela, 85 milyonluk oyuncu geldi takıma. 3 Mascherano ile 85 milyon oluyor ki biz 3 Mascherano ile 60 milyon da kasabiliyoruz aslında. Ama elimizdeki oyuncular da bize güzel şeyler yaptırabilir yani. Gayet güzel şeyler olabilir. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Biraz Mascherano'ların durumları karışık. Şu anda bu Saliba'yı şuradan alıp 142 alıp 200'e satsak gerçekten bayağı da para kasılıyor ya. Alıp satsak mı acaba? Evet arkadaşlar, hepiniz iyi ki izlediniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Burada videomuzun sonuna geldik. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Hoşçakalın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve şöyle bir de Marquez'in hızına bakmak istiyorum ve fizik gücüne nasılmış diye bir görmek istiyorum abi. Hız 88, fizik 98, defans 100. Şöyle bir değiştir de diyeceğim. Videonun bu arada sonuna geldik ama sizlerle bakmak istedim arkadaşlar bunlara. Videodan sonra bakacaktım zaten. Sizle bakmak istedim. Şöyle bir bakalım. Basılmış Gvardiol'den her şeyi daha iyi abi. Bu çok güzel. Bu çok güzel abi. Basılmış Gvardiol'den her şeyi çok daha iyi. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bir de Saliba ile de karşılaştıracağım Gvardiol'ü. Gvardiol'den Saliba da daha iyidir. Basılmış bir de. 5 basılmış ama sonuçta basılmış. Yani Saliba her şeyde iyi değil. Şutta değil. Şutta ve driblingde değil ama geriye kalanlarda iyi. Saliba da güzel. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok sevdiğimi sakın ama sakın unutmayın. Ve bay bay.